Herkese merhabalar arkadaşlar. Silkroad Online'la kaldığımız yerden tekrardan sizlerleyiz. Uzun zamandır videolarını çekmiyordum. Bugün tekrardan e, çekeceğim sizler için. E, bugünkü e, videomuzun konusu arkadaşlar e, kısaca e, Warlock Root anlatacağım sizler için. Warlock'a. Oyunu hiç oynamayan dostlarımız varsa eğer e, şöyle bir tekrardan e, göstereyim arkadaşlar. Warlock Root e, dostlarım e, Avrupa'nın bir e, int hesabı arkadaşlar. Avrupa çarlarından e, şöyle göstereyim. Elinde bir tane Warlock ve kalkan olan bir abimiz, şu şekilde bir Warlock hesabı. Tabii ben e, bir de e, giysi olarak Robe'yi kullanıyor abimiz ve int char. E, ondan dolayı e, ben nick sevdiğim için tekrardan açmak istemiyorum. E, nicklerimi e, boşa gitsin istemiyorum nickimin arkadaşlar. O yüzden ben bu abimizi bu şekilde yaptım. beşinci seviyeye kadar getirdim. E, ama basitçe anlatacağım sizler için, e, kolaylık olsun diye oynayacak dostlarımızın e, için lazım olacak. Öncelikle uzun zamandır niye video çekmiyordum onu söyleyeceğim. Arkadaşlar oyuna giremiyoruz ki video çekelim. Yani budur. Neredeyse bir aydır oyuna girmeye çalışıyorum. E, vaktim e, birazcık dar. İşten geliyorum. İşten geldiğim zaman oyuna girmeye çalışıyorum. Bakıyorum bir iki saat oyuna girmiyor. Mecburu e, diğer oyunlarla devam etmek zorunda kalıyorum. O yüzden Silkroad Online biraz daha geride kaldı. Tabi diyebilirsiniz yani Silk al kardeşim, madem öyle, madem bu oyunu oynamak istiyorsun Silk al diyebilirsiniz ama arkadaşlar ben Silk almam. Yani bundan önce Warrior hesabımı oynarken e, tonlarca Silk harcadım. E, bir de üstüne yani daha e, diğer hesabım altmış seviye olmasına rağmen e, fazla da oyuna girmedim. Yani belki dört beş kere dört beş aylık silk aldım. E, premium almıştım. Ama belki toplasanız bir ayda on beş yirmi gün girdiğim bir oyun yani. Bu yüzden de ben niye oturup da premium alayım? Şimdi oyun oyunun mantığı şu olmalı arkadaşlar. Yani dünyada milyonlarca oyun var, yani binlerce de değil, milyonlarca oyun var. Bir oyuna oturup da dört beş saat girmeye çalıştığınız bir oyun yok yani dünya üzerinde. Adamlar oyuna sizi sokuyor, diyor ki oynasın, hoşuna gitsin, oyuna bağımlı olsun, sonradan para yatırsın, e, kendini yükseltsin diyor. Ama Silk Road'da öyle bir şey yok. Kardeşim oyuna gir diyor ya. Oyuna girmek için para para şey yapacaksın, yatıracaksın. E kardeşim o zaman bana aylık ücretlendirmeli bir oyun olarak göster bunu. Yani artık dünya üzerinde böyle oyun kalmadı neredeyse ya. Yani sen bu oyunu oturup da nasıl pazarlayacaksın kardeşim? Adam bu oyuna girecek, severek oynayacak, oynayacak, oynayacak. Belirli bir zaman sonra ne yapacak? Gelecek, diyecek ki kardeşim ben bir silk alayım, premium alayım, ya da premium almasa bile adam silk al-, silkle dress alacak.
Ya da pet alacak, devil alacak, başka zırt pırt bir şeyler alacak. Ama sen bu adamı oyuna sokmazsan bu adam oynayamaz ya. Oynayamadığı için de para harcamaz. Harcayamadığı için de soğur yani. Zaten oyuna yeni başlayan ya da birkaç senedir ya da Gami Gami, yani Türkiye şirketi e, Türk haklarını aldıktan sonra oynayan dostlarımız ilk kez varsa tabi bunlar oyuna para yatırabilirler. Ben bu oyunu iki bin beş yılında oyna, oynamaya başladım arkadaşlar. Türkiye ilk geldiğinden itibaren e, İSRO'yu oynadım. Yani ben, ben de o zamanlar dünyanın paralarını harcıyordum. Oyuna karakterlerin belirli bir yerlere gelmesi için para harcıyordum. Ama e, yaş ilerledikten sonra zaten e, otuz yaşıma gireceğim arkadaşlar. E, birkaç ay sonra. Yani otuz yaşıma gireceğim. Artık bir yerden sonra düşünüyorum arkadaşlar, diyorum ki yani bu kadar e, e, oyuna para harcamamın mantığı yok diyorum yani. Niye? Ben bu oyuna para harcamayacak değilim yani. Sadece oyuna girmek için para yatırmanın mantığı yok. Harici oyuna girebilsem şöyle, şu an altı seviye, yani bu oyun bana sürekli bu şekilde soksa beni oyuna, sürekli tek seferde girebilsem, abi ben on levelde giderim, dress çekerim kendime. on levelde pet alırım kendime silkle. Ama oyun bana bunu vermediği için maalesef arkadaşlar girmek istemiyorum oyuna. Yani anca böyle arada bir günde, yani günde bir kere böyle tıklıyorum arkadaşlar. E, giriyorum e, şeye, hesabımı yazıyorum. Gireceğim, bakıyorum iki üç saat gösteriyor. Sırada bekleyen iki yüz üç yüz kişi gösteriyor. iki yüz üç yüz olsa yine beş yüz altı yüz kişi gösteriyor. Öyle olunca madem öyle mi kardeşim diyorum, çıkıyorum. Yani yapacağım başka bir şey yok. Beni oyun kendine bağlamıyor arkadaşlar. Tutmuyor yani beni. Ben giremediğim oyuna niye para harcayayım? Niye sırf oyuna girebilmek için premium alayım? Yani bu şekilde sorgulayabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, oyunu oynayan dostlarımız için e, kısaca e, Warlock anlatacağım. E, Warlock çok bambaşka bir e, karakter arkadaşlar. Benim düşünceme göre e, hem Çin hem e, Avrupa çarlarının arasında benim düşünceme göre bambaşka bir çar Warlock. Warlock e, int, e, hem int'e ayak uyduran, hem S T R'ye ayak uyduran, hem e, S T R çarlara ayak uyduran bir karakter arkadaşlar. E, muazzam bir karakter ama e, oyunda hak ettiği değeri alamamış bir karakter benim düşünceme göre. Ve benim Warlock'u övdüğüm kadar hiçbir şey, hiç kimse e, ya da hiçbir şey övemedi arkadaşlar Warlock. Ki ben e, iki bin beşte yıllarca e, E, yani Çin çarı e, o zamanlar olduğu zaman demiyorum ama Avrupa çarına geçtiği an Warlock e, oynamadım yani ben. Warrior oynadım. Warrior oynamama rağmen e, hep içimde bir Warlock, sağlam bir Warlock çarı yapma hissiyatı vardı arkadaşlar. Hissi vardı ama hiçbir zaman yapamadım. Benim e, çünkü prestijim Warrior arkadaşlar. Warrior. Ama dediğim gibi yani hep e, Warlock hesabı benim içimde nükte kalmış şeylerden birisi. Ama tabii videolarını çekme e, çek yani başladım artık çekmelerini. E, zamanla oyuna girerse arkadaşlar hem Warrior'un hem de Warlock kardeşimizi e, yükselteceğim. Elimden geldiği kadar sağlam yaz çağrı yapmaya çalışacağım. Şimdi basit anlatacağım Warlock'u. E, daha sonra tabii ilerleyen seviyede yüz level, yüz on levellere falan o seviyelere gelirsek arkadaşlar e, şey yapacağım e, tekrardan e, detaylı bir şekilde Warlock hesabını anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar Warlock e, dediğim gibi hem S T R'ye hem intihaya koyduran e, nacizane karakterdir. E, aynı Çin çarlarındaki gibi int gidip işte int gidip de S T R e, şeyine int gidebilme olayı Warlock'ta da var. E, tabii e, Warrior'da da anlattığım gibi Warrior'a en güzel yakışan e, V S çarlarından birisi Warlock'tur. E, hatta tektir yani. Warlock'u iyi oynayabilirseniz Warrior'u Warrior'da karşınıza çıkacak hesap yoktur arkadaşlar. Ve e, çoğu dostlarım e, Warrior, Warlock e, Crossbow'la da kullanıyor. E, Dagger'la da kullanıyor. E, oluyor yani. Gerçekten muazzam bir e, karakter yapısına sahip. Sahip karakterimiz. Fazla atak skill'lerimiz yok. Warlock'ta genellikle zehir e, skill'lerimiz öncelikli arkadaşlar. Daha sonra e, birkaç tane de şey oluyor. Warlock'a gitmeyeceğiniz tek e, yan klas arkadaşlar Bard. Bard gidemezsiniz. Çünkü Warlock Bard hesabında e, sıkıntı yaşayan bir e, karakterimiz. Ama rahat bir şekilde oynayacaksanız e, Warlock Cleric ideal bir e, klastır sizler için. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani altıncı seviyedeyiz ama e, sadece iki tane atak skillimiz hariç gerisi hep pasif arkadaşlar. Bakın şu an açtıklarımızın hepsi pasif. Zaten daha sonra açacağım skill'lerin çoğunluğu da hep e, zehir üzerine olacak. E, birkaç tane e, atak skillimiz mevcut. Ama e, yani dediğim gibi muazzam bir çar yani. Bununla iki tane zaten zehirledikten sonra iki tane vurduğunuz zaman canavar hoşaf oluyor. E, bayağı da bir etkili vuruşa sahip karakterimiz.
Ee, şimdi Warlock'a S T R giden dostlarımız da var. Yanlış değil arkadaşlar diyorum. Ee, Warlock'a S T R ya da int yanlış değildir. S T R Cleric'te giden oluyor. Ee, ya da e, int gidip full int e, Cleric'te giden oluyor. Oluyor karakterimize. Yani arada olmuyor maalesef. <laughs> Arada olay yok. Yani hem S T R hem int gitsek olur mu gibisinden maalesef ya S T R gideceksiniz ya int gideceksiniz karakterlerimize. Ekstradan bir şey gitmeniz bir anlam ifade etmiyor. O zaman karakter e, boşaf olmuş oluyor. Karakterimiz bu şekilde. Bu şekilde bir karakter dostlarım. Ee, Warrior ya da Crossbow gibi charların yanına V S için Warlock kullanabilirsiniz. Ee, Wizard'ın yanına Warlock kullanamazsınız ve Warlock'un yanına da Wizard kullanamazsınız. Ee, Wizard'la Cleric, Cleric ya da Bard kullanabilirsiniz ama e, Warlock'la Cleric e, kullanabilirsiniz ama Bard maalesef kullanamazsınız. E, Wiz'e S T R gidemezsiniz. Int full gitmek zorundasınız ama Warlock'a isterseniz full int, isterseniz S T R'de gidebilirsiniz. Yani S T R gitmek yanlış değildir Warlock'a. Çoğu insan mesela diyor ki ya kardeşim Warlock e, S, int, S T R çarım int ne alakası var int çarı S T R'ye? Ya kardeşim e, oynayabilen adam S T R full S T R e, Warlock gidebiliyor. Gördüğüm çarlardan birisi ve mükemmel yapılan çarlardan birisi bunlar bu. Ama benim kendi idealimde int çarı S T R gitmek yok maalesef. O yüzden gitmiyorum arkadaşlar. Ee, item olarak da zaten Warlock Root e, ve e, giysi olarak da e, Light Armor giden var. Yok değil arkadaşlar. Ben Light Armor giden gördüm. Hatta Heavy Armor, ağır zırhlı giden de gördüm. E, Robe giden de gördüm. Ama benim için ideal olan Robe arkadaşlar. E, Robe gittiğiniz zaman e, karakterimiz artı bir daha rahat oluyor. Ama e, Warlock şey e, ağır zırhlı ya da Light Armor e, gitmekte yanlış e, değil. Gitmek isteyen gidebiliyor. Yani diyorum ya, çok ilginç bir çar arkadaşlar e, Warlock. Aslında görülenin üstünde bir kara, e, karakter e, Warlock ama beklediği ilgiyi oyunda görememiş bir karakter. Maalesef kimsenin oturup da Warlock'a böyle ömür, ömrünü tükettiğini görmedim. E, varsa da bilmiyorum yani. Varsa tabi yorumlara yazabilirsiniz. Her zaman diyorum arkadaşlar, yorum yapabilirsiniz. Seviyeli olmak zor olursa e, mutlu olurum. Yani argo ve küfür olmadığı sürece arkadaşlar istediğiniz gibi eleştiriyi, istediğiniz gibi tartışmayı, istediğiniz gibi her şeyi söyleyebilirsiniz. Her zaman e, Eleştiriye açık biriyim. Oturup da sizin düşünceleriniz size göre doğru olabilir, bana göre yanlış olabilir. Bana göre doğru olan size göre yanlış olabilir arkadaşlar. Bunlar yüzünden birbirimize girmemizin e, manası yok yani. Ama oyunumuz, e, oyunumuzda millet dedim aynen ve millet dedim arkadaşlar. E, eğer isterseniz e, millette e, gelip de beraber takılabiliriz. Klanım var zaten, Warrior hesabımın altmış seviye e, varıyorum. Elimden geldiği kadar da e, e, elimden geldiği kadar da şey yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, yardım etmeye çalışırım, kasmaya çalışırım, sizleri belirli seviyeye getirmeye çalışırım. Siz de e, gelirseniz eğer e, gelirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Yazmanız yeterli. Yani dediğim gibi e, şimdi Discord kapalı ama e, şey falan yapabilirsiniz arkadaşlar. E, o ne lan başardı falan diye. Neyi başardık abi biz? Arkadaş değişik değişik şeyler mi geldi? Arkadaşımızla da oyunda tanışmış olduk arkadaşlar bu arada. Ee, YouTube kanalıma davet ettim. Ee, kendisi buradan selam gönderebiliriz mister Alya'ya. Tabi arkadaşımıza burada artık takılırız. Neyse, oyuna gelen olurlarsa dediğim gibi Discord şu an kapalı. Kapalı olduğu için ben oturup da e, şey ile kullanmıyorum maalesef. Ee, neydi ya, onun adını unuttum. Hmm, özür dilerim arkadaşlar. Bu işte yasaklı şeyleri girmek için bir şey vardı. Unuttum ya. Ha şey, özür dilerim. <laughs> Çok özür dilerim. Biraz şey oldum da. E, V P N kullanmıyorum arkadaşlar. O yüzden e, Discord bir süre artık açılana kadar kullanmayacağım ama e, Instagram'dan ya da diğer sosyal medya hesaplarımdan arkadaşlar yazabilirsiniz. E, elimden geldiği kadar cevap veriyorum. E, YouTube'a e, yorum olarak da yazabilirsiniz. Beraber takılabiliriz. Ama dediğim gibi videolarımın altına yorum olarak eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Hatta e, şey videosunu e, çekmemi istediğiniz arkadaşlar konularınız varsa, yani Silkroad hakkında kardeşim şunun videosunu da çekersen çok sevinir, seviniriz derseniz arkadaşlar yorum yapabilirsiniz. Bunların da e, kağıda not alıp arkadaşlar zamanla vaktim oldukça e, çekerim sizler için. Tabi her şeyden önce oyuna girmem lazım. Oyuna girebilirsem çekerim. E, Dediğim gibi. Ama ben dediğim gibi ben karşı olduğum şeye de sonuna kadar direnirim. Yani e, bilmiyorum, daha sonradan artık oyuna para yatırır mıyım, yatırmaz mıyım hiçbir şey e, diyemiyorum. Ama şu an için uzun bir süre yatırmayı düşünmüyorum. Çünkü oyun beni ne kadar para yatırmaya, oyuna girmek için zorlarsa ben de o kadar e, oyuna para yatırmayacağım maalesef. Ama oyuna rahat bir şekilde girersem eğer silk alıp da dress ya da başka şeyler almak için sırf keyfi olsun bile diye silk alabilirim. Alırım yani. Harici bu şekilde arkadaşlar yani. O yüzden uzun süredir oyuna girmiyordum ve uzun süre sonra ilk kez e, video çekme e, çektim sizler için. Böyle birazcık asılalım. Bir yedi level olaydık. Yeni bir skill mikil bir şey çıkacak mı diye bakacaktım bir. Bir zehir mehir bir şeyler en azından çıkaydı. Rahat bir şekilde e, sizlere gösterecektim. Mesela işte böyle bir crossbow char da yapabilirsiniz. Crossbow char'larının e, yanına Warlock da yakışıyor yani, yapan oluyor. Paralarımızı alalım abi. Para önemli. Güzel. Seviye hatta şöyle bir intimizi önce verelim. Warlock uzmanlık. Ya arkadaş hiç mi bir şey açılmaz ya? Seviye yedi seviye olduk. Evet, pek bir şey açı yine açılmadı. Yani bayağı bir böyle gideceğiz galiba. Ya arkadaşlar şimdi şunu diyebilirsiniz. Ya kardeşim e, yani oyun ne yapsın? Oyuna sen şey oyun fullse, oyunda bot doluysa bunun oyunun ne suçu var diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani buna da saygı duyarım ama şunu düşünün arkadaşlar. Dünyada binlerce oyun var yani. Binlerce oyun var ve e, bir bu oyun bu sorunu yaşıyorsa demek ki bunu da oturup da bu oyunun yöneticilerinde bir problem olduğunu gösterir. Ya kardeşim bu oyunda full bot varsa oturup da bunun ticari şeye dökmüşlerse sen de o zaman serverları büyüteceksin kardeşim. beş bin kişi ise eğer serverın se e, seviyesi, sen bunu getirip ona çıkaracaksın. onsa on bine, on beş bine çıkaracaksın. İnsanlar rahat rahat girsin oyuna oynasın. E sen kardeşim e, serverına oturup bin, bin beş yüz ya da beş bin kişi yaparsan e, demek ki sorun sende kardeşim. Sen biliyorsun çünkü oyunda botların olacağını. Ya da kardeşim komple nasıl bir şekilde siliyorsan sileceksin yani, bu botların önüne geçeceksin ya.
Ağır kurallar koyacaksın gerekirse. Sırf player, oyuncu kaybetmeyeyim diye çoğu şeyi işte göz ardı ediyor oyun. oyun. Ya işte bunu sevmiyorum. Bu, bu şekilde olduğu sürece dediğim gibi benim gibi düşünen büyük ihtimal yüzlerce insan var bu oyunla ilgili. Hatta belki binlerce vardır. Ben çok eskiden beri oynuyordum bu oyunu. O yüzden yani hep e, benim için yeri farklı. Çünkü ge- geçmişimin e, geçmişimde oynadığım ilk oyunlarından ilk oyunlardan biriydi arkadaşlar o zamanlar. O yüzden her zaman yeri çok farklı. O zamanlar deli gibi para harcıyorduk yani gerçekten. Ama artık e, o şeyde değilim, potansiyelde değilim. Neyse tekrardan e, kısa bir şekilde tekrardan Warlock hesabımızı anlatacağım sizler için. E, daha sonra oyunumuzu da burada bitirmiş olacağım. Fırsat buldukça dediğim gibi arkadaşlar oyuna gelip çark kasmaya çalışırım ve üstüne e, videosunu çekmemi istediğiniz konular varsa YouTube'dan e, yorum olarak yazabilirsiniz. Ben e, fırsat buldukça, girdikçe oyuna, girebildikçe sizler için bunların videosunu da çekerim. E, şimdi tekrardan basit bir şekilde e, Warlock'a geçeceğim. Sonra oyunumuzu bitireceğim arkadaşlar. Burada yeteri kadar eleştirdiğimi <laughs> düşünüyorum. Zaten her Silkroad oyununa, oyununa girdiğimde bir on beş yirmi dakika zaten oyuna söverek ya da oyunu eleştirerek, kızarak e, zaman geçiriyorum. Ya ne çara anlatabiliyorum, ne başka bir şey yapabiliyorum, ne oyun hakkında bir şey söyleyebiliyorum. Sadece e, eleştiri üzerine gitmek zorunda kalıyorum oyunun. Çünkü insanın burasına kadar geliyor. Oyuna girmiyor. Her girdiğimde yani kaç haftadır oyuna girmeye çalışıyorum. Bakıyorum. E, işten geliyorum. E, saat beşte evde oluyorum. Giriyorum, bir bakıyorum. E, dolma yerine dört saat beş saat gösteriyor. Sırada bekleyen beş yüz altı yüz. Sahiden var mı? Onu da ayrı bir düşünüyorum da yani bu kadar sırada bekleyen. O da ayrı bir mevzu. Ama yani ilginç yani bu durum. Böyle olunca da bakıyorum bir kere e, enter'a basıyorum. Dolma yerine geliyorum. on dakika bekliyorum. Baktım girmiyor mu? Tamam çık diyorum. Çıkıyorum oyundan. Başka oyun videolarını çekmeye başlıyorum. Neyse. E, Warlock hesabımız arkadaşlar. Bayılıyorum şunun şu hareketlerine Warlock'un. Yani daha e, yedinci seviyedeyiz ama gerçekten oyun ke-, şey, karakter kendini oynatıyor. E, bilhassa mesela şu hareketleri yapıyor. O alandan ve e, değişik e, hareketlerin olması gerçekten beni cezbediyor bu karakterde. Tam şeytanın kendisi abi ya Warlock. Gerçekten Warlock şeytanın kendisi arkadaşlar. Mükemmel, e, muazzam bir e, karakter. E, dediğim gibi oynayacak dostlarımız olursa e, Warlock S T R'de gidebilirsiniz, Full Int de gidebilirsiniz. E, hiçbir konuda sakıncası yoktur. Ama benim için e, eğer sen de gitmek istiyorsun diye, diyorsanız ben e, full int giderim, int çarına int giderim arkadaşlar. E, harici yanına klerik açacağım, klerik kullanacağım ve üstüne arkadaşlar e, Warlock'un sadece kullanamayacağınız iki karakter vardır arkadaşlar. Birisi int'te e, Wiz, İkincisi de yine int'te arkadaşlar Bard'dır. Geri kalan S T R çarların hepsine uyum sağlayan bir karakterdir adamımız. E, rahat bir şey kasılması rahattır arkadaşlar. İlerleyen seviyelerde de hani çoğu insan der işte Warlock kullandığınız zaman ilerleyen seviyelerde kullanamıyorsunuz, kasamıyorsunuz. Ya da onu da geçtim. Onu e, mesela Unige kesemiyorsunuz, o olmuyor, bu olmuyor diyorlar ama yalan arkadaşlar tamamen. E, oynamasını bilirseniz, karakteriniz sağlam da olursa arkadaşlar e, item konusunda falan kesemeyeceğiniz ne Unige olur ne de e, çarı kasamama gibi bir durumu olabilir. Ama şu kötü tarafı var, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Tek benim gözümde dezavantaj durum arkadaşlar, o da e, oyunda sadece sadece ve sadece Warlock partilere alınmıyor. Yani bu da Warlock'un suçu değil yani arkadaşlar. İnsanlar oturup da Warlock'u kolay kolay kasılma, kasılmak için Warrior'un yanına. Şimdi e, Warlock Warlock'un da suçu değil dediğim gibi arkadaşlar, yani bu kasılma konusunda. Niye diyeceksiniz? Ya kardeşim adamlar e, bir Warrior'a şey e, özür dilerim, Warlock'a karşı bir e, eksi, nasıl size söyleyeyim bilemedim yani. Bir kötü düşüncesi var. Her zaman bir ön yana ya, ya, e, ön yargılıdır baktıkları için böyle oluyor. Direkt kasılma çarlarında standart bellidir. Wizard, Wizard alırlar, koyarlar abi, parti yapılır. E bir tane de klerik koyarlar, tamam, geri kalan partiyi çevirir. Şey, Wizard çevirir partiyi. Ya kardeşim şu karakterler e, mükemmel derecede oynanabilecek karakterler ama bunu dediğim gibi yine kendimiz yapıyoruz maalesef. Yoksa Warlock e, hak ettiğinden daha fazlasını e, hak ediyor yani. Daha fazlasını hak eden bir karakter. E, yani biraz yavaş, yani şu konuda doğru olabilir yani. E, Parti partilerde birazcık hantal kalabiliyor ama yani mesela dört tane viz ya da üç tane viz ya da iki tane viz, ne, ne kadar viz yapıyorsanız bir tane e, viz yerine bir tane Warlock, geri kalanı viz yapsanız arkadaşlar o partiyi de tutabilecek aslında bir e, kimse yok. Kasılma konusunda su gibi kasılmaya başlar. Niye diyeceksiniz? Warlock direkt zaten e, kasılmada zehirleme yapsa yeter arkadaşlar yani. Zehirlediği zaman iş bitiyor zaten burada. Daha hızlı kesmeye başlıyorsunuz ve daha hızlı e, X P e, almaya başlıyorsunuz. Ama kimse bu şekilde görmüyor maalesef. Adam gidiyor crossbow'u bile alıyor. E, gidiyor ya da Bard atak alıyor ya da Viz atak alıyor. Yani ne bileyim bir şeyler alıyor yani karakter. Ama geliyor Warlock oldu mu? Ya kardeşim sen Warlock'sun. Senin burada yerin yok diye düşünüyor. Ama halbuki Warlock gerçekten e, muazzam bir karakter. Böyle bir sıkıntısı var. Var arkadaşlar. Onu da artık kişilerin kendi tercihi. Geri kalanı e, geri kalan da bu şekilde arkadaşlar. Bu karakterle istediğiniz her şekilde zevkli bir şekilde oynayabilirsiniz. Warlock sizi hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz. Benim Warlock tutkum bu aslında Warrior tutkum vardı. Warrior'un yanına yıllarca Warlock kastım. E, sırf V S çarı uğruna ve deli gibi Warrior, Warlock ve Warlock V S çarı yaptım arkadaşlar. S T R ve karşımda kimse duramıyordu o zamanlar. O yüzden Warlock'a orada bir sempati besledim. Ama tabi biliyorsunuz ondan sonra yüz on yüz yirmi işte kaplar geldiği zaman artık kasılmaya yönelik olduğumuz için Warrior'da sadece e, biliyorsunuz şimdi Wizard kastığı zaman yanına Warlock hesap kasıyor ya da Cleric hesap kasıyor ya da şey yapıyor. Siz partiye Warlock olarak bazen bulamıyorsunuz. Cleric olarak bulmak, bulmanız gerekiyor ya da e, Wizard olarak bulmanız gerekiyor. O yüzden ne yapayım ne yapayım dedim, rahat bir şekilde parti bulmam zorundaysam eğer Cleric'e çevireceğim, Warlock'tan vazgeçmek zorunda olacağım diye düşündüm. Mecburu kapattım. Cleric'e geçmiştim o zamanlar. E şimdi zaten kasılma olayında öyle arkadaşlar. Bir partiye girdiğiniz zaman ya atakır olarak giriyorsunuz ya lure yapıyorsunuz ya da Cleric olarak giriyorsunuz. Yani ekstra bir e, girip de bir şey yapma şansınız yok ileriki seviyelerde. O yüzden biraz daha dediğim gibi Warlock hantal kalabiliyor e, Warlock ama kasılmalarda en azından e, int olarak e, Cleric giderseniz e, adam sizi partiye şey olarak alabilir en azından. E, Cleric olarak alabilir. Daha rahat bir şekilde partinizi kasabilirsiniz. E, partide kasılabilirsiniz. Daha iyi olur sizin için.
Tabi dediğim gibi yani e, klerik olarak şartlamamak lazım. Warlock aldığınızda zehirleme e, olayından dolayı çok rahat e, parti kasıla, kasılması olur, oluyor yani. O yüzden yani sadece zehirlerle bile girseniz, e, mobları oturup zehirleseniz dahi e, çok hızlı bir şekilde partide kasılabilirsiniz. Warrior abimizin de arkadaşlar kısaca e, Warrior abimiz de bu şekilde anlatmış oldum sizlere. E, aklınızda takılan sorular olursa YouTube'un hakkında e, şey çok özür dilerim. YouTube'un e, hakkında kısmındaki linklerimden bana ulaşabilirsiniz ya da YouTube'da e, yorumlarınızı yapabilirsiniz. Yorumlarınızda e, aklınıza takılan sorular olursa ya da sormak istediğiniz sorular olursa ya da e, e, videosunu çekmemi istediğiniz sorular, konular olursa arkadaşlar YouTube'da e, yorum olarak yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar da istediğiniz konularda e, sizlere video çekip yardımcı olmaya çalışırım. Videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. İlerleyen seviyelerde yüz on yüz yirmi işte artık ne olursa karakterimiz son e, şeylerine geldiği zaman detaylı bir şekilde Warlock hesabını anlatacağım sizlere. Bu seferlik videomuzu burada bitirmiş oluyorum. Yepyeni bir bölüm, bölümde e, ve farklı bir başlık altında e, Silkroad videolar çekmeye çalışacağım. Burada bitiriyorum. Yepyeni bir e, konuda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.